Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra video yapmaya karar verdim. Elif, neredeyiz şu anda biz? Ben telaffuzda zorlanıyorum.
Foroglio.
Foroglio, e, Kanton Tessin bölgesindeyiz. Biz buraya bir arkadaşımızı gezdirmeye geldik aslında. Kendisi de zaman zaman videonun içinde olur. Buraya gelmeden önce neredeydik? Versaska'daydık. Daha önce orayı videolamıştık. Buraya gelene kadar da video yaparım falan diye bir e, isteğim yoktu. Şimdi buraya gelmeden önce buranın bundan bir yaklaşık birkaç ay önce e, sel felaketi, toprak kayması felaketi yaşadığını duymuştuk. Fakat burasının olduğunu bilmiyorduk. Burası çok güzel bir köy fakat ulaşım şu anda yok. Yasak gibi ama ona rağmen gelenler vardı. Ee, yolda toprak kaymasını gördüğüm için burada video çekmeye karar verdim. Eğer hava kararmazsa dönüşte de o toprak kayması felaketinin olduğu şeyleri de çekip göstermek istiyorum size. Ee, dediğim gibi video yapmaya hiç niyetim yoktu ama geldiğimiz için tabii ki mutluyuz. Sen neler düşünüyorsun?
Ya evler çok güzel, yerleşim burada çok güzel. Taş evler var. O kadar otantik ve güzel ki. Arkada şelale gördüğünüz gibi. Hatta az önce bir bayanın evinin önünde e, çekim yaptık. E, terasında oturuyor ve direkt şelale karşısında, o kadar muhteşem ki bayana dedim ki cennet burası dedim. Evet dedi, burası cennet dedi ama arka taraf cehennemdi birkaç gün öncesi dedi.
Ee, bir de şu tarafa dönelim. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten burası e, şu arkamızdaki kayalar mesela daha öncesinden gelip buraya düşmüşler zaten. Onlar belli. Şu gördüğünüz dağ kütlesi var. Mesela oradan buraya bu köye en azından gelmemiş o kayalar. Ama daha sonra eğer çekebilirsek aşağı doğru bir vadi zaten görüyorsunuz. Orada gerçekten çok ciddi anlamda çok devasa kaya kütleleri düşmüş. Ben hayatımda ilk kez gördüğüm bir şey, arabayı ters çevirmiş. Üç tane araba enkazı vardı. Belki bayağı temizlenmiş halidir bu arada buranın. E, onun için video almak istedim. Hepinize iyi seyirler. Size tanıştırayım diyeceğim ama çoğunuz tanıyordur zaten. Batın Göçebe. Sağ olsun onun sayesinde geldik. Birkaç günden beri bize misafir oldu. Arkadaşımız, kardeşimiz, dostumuz oldu. Vallahi iyi ki gelmişsin, iyi ki burayı da takip, e, tarif etmişsin ve bizi zorlamışsın bu arada buraya getirmeye.
Evet. Herkese merhabalar. Ee, iki gün boyunca bu değerli iki insanın, ailenin misafiriyim. Çok güzel gezdik. İsviçre'yi harika bir şekilde geziyoruz. Burası benim hayallerimdeki köylerden birisiydi. Foroglio köyü. Bir İtalyan köyü. İtalya'nın, daha doğrusu İsviçre'nin Ticino bölgesindeki. Bazı güzelliklere ulaşmak için zorlu yollardan geçmek gerekir. Ee, çok fazla heyelan olmuş, toprak kaymış, taşlar inmiş yollara, kapalı dediler, yasak dediler. Bir şekilde ulaştık. Benim gönlümden çok geçiyordu çünkü burası. İyi ki gelmişiz. Ben size teşekkür ederim. İyi ki buraya getirdiniz beni. Birlikte birlikte keşfettik. Bizim için harika bir deneyim oldu. İnşallah çok çok daha güzel yerleri hep birlikte keşfederiz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Köyün girişinde zaten yeteri kadar bir park alanı var. Ee, buradan bu arada yukarıya giden yolda yine köy isimleri falan var. Köye de şu köprüden geçerek giriyorsunuz. Az önce de gördüğünüz gibi zaten küçücük bir köy. Ee, Ticino mimarisiyle yapılmış. Burası restorantıymış ama görüldüğü gibi kapalı. Ee, ara sokaklarına doğru girelim. Bu arada hava bundan bir on beş dakikasının öncesine kadar aslında güneşliydi. Birden güneş kapandı. Ee, dağın arkasında kaldı aslında güneş. Akşamüstü olduğu için. Biraz da görüntü bozuldu açıkçası. Sokaklarından devam. Ya çok çok az insan var ya da kimse yok. İkisinin ortası bir şey. Bomboş gerçekten burası. Hemen kilisesinin dibi. Küçük bir köy zaten gördünüz. Mesela bu evi oturttukları temel olarak söylüyorum ben. Ahşabın üstüne yine ahşap küçük kolonlar gibi yapmışlar. Ee, baskıyı yaysın diye büyük ihtimal. E, Ticino mermerlerinden de bir destek yapmışlar. üç, dört, beş, dokuz tane herhalde kütüğün üstünde duruyor aslında şu kulübe. Az önce köyün girişinde de görmüştüm. Yine burada arka tarafında da var zaten. Yine yürüyüş yolları, rotalarını gösteren plaketler var. Burası da köyün sonu diyebilirim herhalde. O yolda gördüğümüz sel felaketinden, toprak kaymasından burası etkilenmemiş bu arada. Ama emin değiliz hala gerçekten burada insanın yaşamasına izin veriyorlar mı şu anda? Bu gelenler kaçak mı?
Aa, güzel.
Belki bundan bir saat önce gelseydik güneşin etkisiyle çok da daha güzel görünürdü. Ama e, gelip görülmeye değer bir köymüş. Umarım yakın zamanda o ulaşım sıkıntısı da halledilir. Çok da rahat bir şekilde gelir insanlar.
Abi, aman abi, sen abi diyeceksin ya. Halil.
Efendim.
Nasıl buldun abi manzarayı, köyü?
Abi köy güzel. Köy güzel.
Çok güzel değil mi?
Ee, size bahsettiğim arkadaş benden daha çok tanıdığınız kesin zaten. Vallahi sağ olasın, iyi ki tavsiye etmişim Batın ya.
İyi ki gelmişiz, iyi ki getirdiniz.
Gelmişiz ama zorda da iyi cesaret ettik o şeye ya.
Çok güzel oldu. Risk aldık. Çok güzel bir köye geldik.
Güzel, gerçekten güzel. Şöyle bir güzellik de var ki hemen hemen her ev bir şekilde şelaleye bakıyor.
Fotoğrafı sorsak o yer nerede ya? O gösterdiğim yer var ya.
Az önce ben şuraya kadar yürüdüm zaten. Size de göstermek istiyorum. Burası aslında köyün bittiği yer olmuş oluyor. elliden fazla burada hane yoktur herhalde, değil mi? Duymadılar gerçi ama elli tane falan hane vardır herhalde burada.
Abi şöyle bir yerle karşılaşırsan haber ver, olur mu? Baksana bitiyor burada.
Hemen bakayım bir. Az önce Batın konuşuyordu ya şöyle bir yer falan diye. Tam dedik burası artık köyün sonu bitti falan diye ama e, o tahta. Ya bu arada Instagram'da gördüğüm bir fotoğraf vardı. Onu göstermişti. Şu tahtaların orada şeyi de alıyorlar. E, şelaleyi de alıyorlar.
Foroglia'nın
Öyle bir poz vermişler. Burasıymış orası.
Foroglia'nın en güzel açısı.
Ha, burası evet.
En güzel noktası.
Bu köyün Foroglia'nın en güzel açısıymış gerçekten.
Tam şurada şelale, e, bacalar, evin güzelliği. Şurada bir minik kulübe.
Ya tek eksik herhalde güneşi kaçırmış olmamız değil mi ya?
Evet. Buraya ya sabah geleceksin bu mevsimde. Sabah gelmek en mantıklısı. Çünkü güneş arkada kalıyor. Ama her haliyle çok güzel.
Korkmasın.
Bakın mesela burası toprak kaymasının olduğu yerlerden bir tanesi.
Dün Schaffhausen'e gitmiştik.
Burası yine çok kötü, en azından yolu açmışlar trafiğe de.
Bak burada şey olmuş.
Biraz sonrakiler daha kötü.
Erdruç olmuş. Ama şey dikkat et annem. Başına ke- kepi falan bir şeyler al yani.
Ops. İş makineleri hala duruyor mesela. Ya çok uzun bir zaman olur burayı temizlemeleri bu arada. Bakın şu arabaya bakın.
Bak şimdi.
Şu bir araba. Bunu gelirken mesela görmemiştik.
Evet, kenarda kalmış.
Volkswagen marka bir araba.
Gördün mü anne?
Mesela buradakiler iyi yırtmış diyebiliriz yani. Allah korumuş yani, ben direkt öyle söyleyebilirim. Biz gelirken şuradaki enkaz arabaları görmüştük mesela ki bu şuradaki Bir tanesi ters devrilmiş. Bu belki bu yukarıdan alan su bunları getirmiş olabilir buraya.
Ya ich habe schon gehört ya, bak arabaları görüyor musun anne?
Hani direkt kaya parçalamamıştır, su getirmiştir ama darma duman.
Mahvolmuş ağaçlar ya.
Biz Verzasca'dan çıktıktan sonra buranın adresini verdik. Köyün girişini buraya geldik. Buradan yaklaşık bir altı kilometre şu park yerine park ettik. Çünkü araba girmesi tehlikeli levhası vardı. Şöyle hemen göstereyim, sonra anlatmaya devam edeyim. Sonra buradan işte aşağıdan yukarı gelenler gidenler vardı. Onlarla biraz konuştuk yaklaşık altı yedi kişiyle. Kimse tavsiye etti, kimse tavsiye etmedi falan derken Batı'nın cesaretiyle sağ olsun gazıyla çıktık gittik. Gerçekten çok büyük tehlike atlatmış burası. Ama yukarıdaki şeyde e, Foroglio köyde onun öncesinde bir tane daha köy vardı. Artı şelalesi de e, görünmeye değer bir yermiş. İyi ki gelmiş olduk.